Evet arkadaşlar, bugün güzel bir mercimek çorbası yapacağım. Tüm malzemelerimi buraya koydum. Tezgah hazırladım. Havucumu, patatesim, soğan, sarımsağım, mercimeğim, biber salçam, tuzum. Kettle'ımda suyumu kaynattım, tencerem. Ve burada da arkadaşlar güzel bir karnıyarık yapacağım. Patlıcanlarımı yazdan kızartmıştım. Patlıcan oturtmalarım da var. Karışık arkadaşlar. Kıyma, domates sosum. Burada da karabiberim. Soğanlarımı böyle soydum. Onları da doğrayacağım. Bugünkü menü mercimek çorbası, karnıyarık arkadaşlar. Evet, soğanlarımı doğradım mercimek çorbam için. Böyle büyük büyük süzme mercimek çorbası yapacağım için önemli değil, süzeceğim arkadaşlar. Burada tüm malzemelerim hazır. Biraz soğanları kavuracağım. Patatesini, havucunu vereceğim. Evet, soğanlarımı bir güzel kavuruyorum. Burada da malzemelerim: patates, havuç, sarımsağımı kattım. Tuzum, mercimeğim arkadaşlar, kaynattığım su. Tencere yanıyor, kenarları şöyle ocağa kısalım. Burada da karnıyarığımın malzemeleri. Soğanlarımı doğrayacağım. Salçam, domates sosum, karabiberim, kıymam, yazdan kızarttığım patlıcanlarım arkadaşlar. Evet, soğanlar biraz şöyle kavruldu. Patateslerini, havuçlarını verebiliriz. Bunların da kavrulması gerekiyor. Evet, çorbamın tuzunu da veriyorum. Soğanını, sarımsağını bir güzel kavuruyorum. Mercimeklerimi de yıkadım. Onları da katacağım. Tuzunu da verdim. Daha da lezzetli oluyor tuzu verince. Kavururken. Mercimeğini katıp mercimeğinle de şöyle bir güzel kavuracağım. Suyunu vereceğim. Pişmeye bırakacağım arkadaşlar.
Evet, mercimeğini de verelim. Yıkandığı için kalıp gibi oluyor. Şöyle. Büyük tencerede yaptım. Güzel kavurayım arkadaşlar. Rahatla pişsin. beş kiloluk tencereye koydum. Malzeme de çok. Kaynarken sıkıntı çekmeyelim. Evet. Suyunu da verebilirim. Tamamdır kavrulması. Evet. Mercimek çorbamın işi tamamdır. Kapağını kapatıp orta ateşte pişmesini bekleyeceğim. Çorbamı kontrol ediyorum. Ve harika bir şekilde pişiyor arkadaşlar. Kıvam almaya başladı. Tam bir kış çorbası arkadaşlar. Şöyle kapatıyorum ve pişmeye bırakıyorum. Karnıyarığımın soğanlarını doğradım. Bir miktar da sıvı yağ koydum. Ve güzelce kavuracağım arkadaşlar. Daha sonra kıymasını vereceğim. Karabiberini, salçasını, domates sosunu, tuzunu. Burada da kızarttığım patlıcanlarım arkadaşlar. Yazdan kızarttım. Size şimdi de kızartabilirsiniz yani. Benim hazır vardı elimde. Onları kullanacağım. Çorbamı şöyle bir kontrol ediyorum. Harika bir kıvam alıyor çorba.
Şöyle orta ateşte biraz daha kaynaması gerekiyor. Daha sonra süzeceğim arkadaşlar. Karnıyarığımın soğanlarını kavuruyorum. Burada da mercimek çorbam. Süzme mercimek çorbası arkadaşlar. Süzeceğim çorbamı. O da kaynıyor. İki menü birden arkadaşlar. Soğanlarım bir güzel kavruldu. Şöyle pembeleştiler. Yumuşadı. Artık kıymasını, baharatlarını verebilirim. Evet, soğanlarım kavruldu. Şöyle biraz tuz verelim. Salçasını verelim. Biber salçası kullanıyorum arkadaşlar. Şöyle salçasını da kavruldu mu kıymasını da vereceğim. Kıymasını veriyorum. Kıymasını da verdim. Şöyle bir kavuralım. En son domates sosu, karabiberini vereceğim. Fazla yağ kullanmak istemedim arkadaşlar. Kızartırken yağlı oldukları için normal bir kıvamda yağlı olsun. Çok yağlı olursa içimiz almaz.
Şöyle kıymasını da kavurdum mu misler gibi bir karnıyarık iç malzemesi oluyor. Kıymalar kavrulduktan sonra domates sosunu vereceğim. Siz domates rendeleyebilirsiniz arkadaşlar. Benim yazdan yaptığım soslar var. Onları kullanıyorum. Elinizde sos varsa sos kullanabilirsiniz siz de. Karnıyarığımın iç malzemesi hazırladım. Ocağı kapatıyorum. Ve masama getireceğim. Burada güzelce karnıyarıklarımı dolduracağım. Evet, patlıcan oturtmalarımı şöyle tepsiye dizdim. Burada da karnıyarıklarım. Üzerine hazırladığım şöyle iç malzemeyi koyuyorum. Güzel bir yemek yapıyoruz. Lezzetli. Misin misi arkadaşlar. Öyle ben devam ediyorum. Şöyle her tarafını doldurdum. Karnıyarıklarını da üstünü doldurdum. Servis yaparken onları düzenliyorum. Evet, patlıcan oturtmamın, karnıyarığım. İkisini de bir yaptığım için ikisini de söylüyorum. Sosunu yapıyorum. Şöyle biraz biber salçası bir buçuk kaşık. Tuzunu yarım kaşık. Kaynatılmış suyunu veriyorum. Ve çok az da karabiber.
Alıp yemeğimin yanına geliyorum. Şöyle salçasını eritip üstüne sosunu da vereceğim. Fırına vereceğim arkadaşlar. Mis gibi oturtma, patlıcan oturtma, karnıyarık. Karnıyarıkları da tamamen üstüne kıymalı soğanını koydum. Servis yaparken düzelteceğiz arkadaşlar. Tek tek bol bol soslu, bol bol iç harçlı olsun. Patlıcanlar buzluktan çıktığı için biraz salmadı kendini. Ben de öyle hepsinin üstünü sosunu doldurdum. Servis esnasında tek tek tabaklara koyacağım arkadaşlar. Sıkıntı yok. Evet. Gördüğünüz gibi salçam da eridi. Şöyle üstüne gezdiriyorum. Her yerine gelecek gibi. Evet, yemeğim oldu. Fırına veriyorum arkadaşlar. Harika. Evet, yemeğimi verdim fırına. Pişmesini bekleyeceğim. Burada da çayımı demledim. Burada da mercimek çorba. Şöyle süzme zamanı geldi arkadaşlar. Çorbamı süzeceğim. Tam kıvamında oldu istediğim gibi. Ocağımı kapatıyorum. Çorbamı da süzüyorum. Evet, süzme mercimek çorbamı şöyle güzelce süzüyorum. Gördüğünüz gibi süzülünce ne soğanı kaldı ne bir şey. Büyük büyük soğan doğradık. Kaynarken hepsi eridi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tüm çorbamı süzdüm arkadaşlar. Evet, yemeklerimi pişirdim. Çay keyfi arkadaşlar. Biri fırında. Patlıcan oturtmam. Karnıyarığı.
Burada da mercimek çorbam harika bir şekilde pişti. Süzdüm. Limonunu da verdim. Nanesini. Burada da yemeğim pişiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi süper. Çayım ocakta. Cennetim her zamanki gibi mis. Evet, dinlenme molası arkadaşlar. Çorbam oldu. Karnıyarığım da fırında. Son dakikaları. Şöyle güzel bir çay keyfi yapalım. Yaparsanız sizlere de afiyet olsun. Bizlere de afiyet olsun arkadaşlar. Evet, yemeğim pişti arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yemeklerim pişti. Süzme mercimek çorbam, karnıyarığım, patlıcan oturtmam, turşularım, tekme tokat turşum, balık biberi turşum. Akşam yaptığım bal kabağı pişirmiştim. Ondan da çıkardım. Bu geceki menümüz bizim böyle arkadaşlar. Harika. Şöyle patlıcanım. Mis arkadaşlar, mis. Turşularım da öyle harika oldular. Yaparsanız sizlere de afiyet olsun arkadaşlar. Bizlere de afiyet olsun.